Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Bugün sizlerle isim ünitesinin ilk konu başlığı olan ismin tasnifinden uzun, kaliteli bir soru çözeceğiz. Evet, yine iddia ediyoruz. En uzununu, en kalitelisini biz yaptık. Çünkü piyasada bu kadar kapsamlı bir soru yok. Sizler için hazırladık. Haydi arkadaşlar, iyi seyirler diyelim. Yaslan ve beni dinle. Başlıyorum. Evet arkadaşlar. Her şey kafilenin Kızılay Meydanı'nda mola vermesiyle başladı. Evet, cümle cümle gidelim. Arkadaşlar birinci cümlemizde kafile kelimesini gördük. Arkadaşlar kafile topluluk ismidir. Bunu zaten biliyoruz. Altını çizelim. Kızılay Meydanı diyor arkadaşlar. Kızılay Meydanı özel bir isimdir. Bunun da altını çiziyoruz. Evet, devam edelim. Gezinmek için kısa bir süre gruplar halinde dağıldık. Burada bir dur. Arkadaşlar normalde grup kelimesi topluluk ismidir, doğru mu? Ama lerlar eki aldığı için artık o topluluk değil, bir çoğul isimdir. Altını çizelim. Devam ediyoruz. Kızılay Meydanı'nda dolaşırken bankın üstünde uzanan bir kız çocuğu gözüme değindi. Pek de iyi görünmüyordu aslında. Yanına yaklaştığımızda hafif bir irkildi. Belli, korkuyordu. Bir kız çocuğunun köpek veyahut başka bir hayvandan korkmasını normal karşılardım da kendi gibi bir insandan neden korkmuştu? Evet arkadaşlar, bu metinde kork, korku kelimesi, korku kelimesi bir soyuttur arkadaşlar. Evet, bunu da altını çizelim. Devam ediyoruz. Doğruldu yavaş yavaş. Belli bir şeyler diyecekti. Sözlerine başlamadan önce uzun uzun baktı gözlerime. Yorgunluğu, ümitsizliği ve çaresizliği yüzüme vurmuştu. Burada bir dur kardeşim. Ümitsizlik, çaresizlik, bunlar da soyuttur arkadaşlar. Evet, Ankara sokakları. Ankara arkadaşlar özel isimdir zaten biliyoruz. Ankara sokakları her zamankinden daha soğuk, daha vahşiydi. Arkadaşlar soğuk kelimesi yani somuttur. Yani ben somuta hiç daha örnek vermedim ama bu parçada zaten birçok kelime somut. Videonun sonunda bahsedeceğim yine. Ve mırıldanmaya başladı evsiz çocuk titrek bir sesle. Açım diye. Elma yanakları soğuktan buz kesmişti. İstediği tek şey belki bir kase çorba, belki de kuru bir ekmekti. Ekmek kelimesi arkadaşlar keza somut bir kelimedir. Bunu istemeye çekinen, belki de kendine bunu bile çok gören, aşağılık duygusu ile kıvranan bu masum kız çocuğunun suçu neydi? Dışarıda iliklerine kadar kalbini kibre bulamış insanlar varken bu çocuk hangi günahın kefaretiydi? Evet arkadaşlar, burada tür ve somut ismine hiç örnek vermedim kadar az bir örnek verdim, yani çok tabi örnek vermedim. Arkadaşlar tür ismi bir varlığın en genel ismi değil miydi? Yani kalem, kitap, masa, sıra, sandalye, bunlar arkadaşlar tür isimleriydi zaten. Parçamızda zaten haliyle fazla. Bir örnek verelim arkadaşlar. Mesela çocuk ismi. Çocuk arkadaşlar bir cins ismidir. Evet, işaretleyelim arkadaşlar. Göstermek amacıyla, hatırlatmak amacıyla bir okum geldi. Evet arkadaşlar. Mesela köpek ismi yine bir tür ismidir arkadaşlar. Onu da işaretleyelim.
Evet arkadaşlar, somut isimlere de biraz örnek verelim. Arkadaşlar somut isimler beş duyu organıyla karşılayabildiğim sözcüklerdir. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman zaten göz kelimesi, evet arkadaşlar hatırlatmak için bir ok çıkartıldı. Evet gördünüz. İnsan kelimesi arkadaşlar yine somuttur arkadaşlar, onu da gösterelim. Hayvan kelimesi arkadaşlar bu da bir somut olacaktır. Evet arkadaşlar, topluluk, tekil, çoğul, somut, özel, tür ve soyut isimlere dilimizin döndüğünce örnekler verdik. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.